Girdiğimiz dersleri öğrencilere bir anlatalım dedik. Türkçe dersi harflere bağlıdır. Matematik sayılarla dağılıdır. Fen bilgisi doğayla ilgilidir. Kafa yeter mi bu derslere? Beden eğitimi yat kalk dersi. Cennet cehennemi öğretir bize din dersi. Depremle ilgili coğrafya dersi. Akıl yeter mi dersiniz bu derslere? Türkçe konuşuruz, İngilizce ne? Vatandaşlık öğreniriz ama vatan ne? Tarih işleriz ama tarihimiz ne? Kafa yeter mi bu derslere? İş eğitiminde tahta keseriz. Mil oya ile mekik dokuruz. Makarna yapar, avcar dökeriz. Kafa yeter mi bu derslere? Çizgiler çizer, resimler yaparız. Boyaları katıp renkler veririz. Ne yaptığımızı inan ki biz de bilmeyiz. Kafa yeter mi bu derslere? Çeşitli dersleri okuyup yazmakla, ömür biter yeni bilgi almakla, kalk, sor bilmediğini anlamakla, kafa yeter mi bu derslere? Her dersin kendi güzelliği, acı biber tuzda tat özelliği. Konularda özü sinede gizli, çalışıp yorum ver derslere. Fende saklı var oluşumuz, genlere ayrılır ufaklı yönümüz. Dünyaya bakar her iki gözümüz, aklımız yeter mi bu derslere? Dünyanın iki kapısı gelişli gidişli, ahireti doğru iyi hesap edişi, aldanmasın sağlamasız her işi düşünüp hesap verin bu derslere. Ramazan Üzerli der ki, ders dersimiz, onlarla bitişe gider sonumuz. Topla, böl, çıkar, çarp, bununla geçer günümüz. Günde çalışalım, günlük.